Yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuzda tabii ki bölgede gelişen durumlar ve son gelişmelere göre ülkelerimizin, yani kardeş ülke Azerbaycan ve Türkiye'nin nasıl bir pozisyon alacakları ve nasıl durumu şekillendirecekleri. Birçok önemli ayrıntı var şu anda değineceğimiz. Bu ayrıntılı konular tabii ki geleceğimizi etkileyen konular. Türkiye'nin 2. Karabağ Savaşı öncesinde yaptığı önemli adımlar ve bu önemli adımlar çerçevesinde gelişen yeni konseptler. Tabii ki Ukrayna-Rusya Savaşı'nda son viraja girilirken Azerbaycan'ın Hazar güvenliğini ve Azerbaycan'ın yeni konsepte öfkeli ve savaşa hazırlı birlikleriyle dünyaya yeni bir başarı gösterip bu perdeyi kaparma hissi de önemli bir tabii ki tedbir almamız gerektiği hissini uyandırıyor. Çünkü Putin'in Karabağ'ın intikamını almak isteyeceği deyince hemen şaşıracaksınız. Putin mecburen konjonktör gereği burada bir şey yapamadı. Yani konjonktöründen dolayı, şu anki sıkışıklığından dolayı bize karşı, yani Azerbaycan'a karşı bir hamlede bulunamadı. Karşısında güçlü ve diri bir Türk ordusu, yani iki tane Türk ordusu vardı. Azerbaycan ve Türkiye. Şimdi böyle olunca insan şaşırıyor. Tabii ki insan şaşırıp diyor ki ne yapacak o zaman Azerbaycan, ne yapacak o zaman Türkiye? Bu bölgenin güvenliğinden neden bahsettim? Azerbaycan'ın yumuşak karnı, Azerbaycan'ın zayıf noktası. Neresi zayıf noktası? Azerbaycan'ın zayıf noktası Hazar açıkları. Yani başkenti de tam da kıyıda olunca işte bu güvenliği ve güvenlik alarmını en üst seviyeye çıkarıyor. Bu kadar riskli, bu kadar tabii ki operasyonel açıdan korunaksız bir alan Rusya için iştah kabartıcı olabilir. Karabağ Savaşı'nda ve Karabağ'dan çıkarılmanın acısını tabii ki Ukrayna ile barış görüşmelerine başlayacakları bu günlerde bize sonradan dünyada prestij açısından güçlü bir ülke konumunu dünyaya haykırma açısından tabii ki buradan bir mesaj vermek isteyebilirler. Gürcistan'da hedef, Azerbaycan'ın tabii ki hedef olduğu da açık. Çünkü güvenlik birimleri Azerbaycan'ın Güvenlik Konseyi'nden birçok yetkili artık bu vakitten sonra Rusya'nın güvenliği eski Sovyet birliklerinin ve cumhuriyetlerinin tabii ki alınmasından geçer diye çok da meydan okurcasına bir açıklama yapmıştı.
Azerbaycan bildiğiniz üzere Türkiye'den SİHA'lar almış, İsrail'den de birçok silah sistemi almış ve bunları uyumlu bir şekilde kullanarak eğitimden geçirilen personelleri ve savaşçı tabii ki ordusuyla Kafkasya'da yeni başarılara imza atmıştı. Karabağ iki savaşla tamamıyla özgürleştirildi. İkinci Karabağ Savaşı ve son yapılan Karabağ Harbi bir gün bile sürmedi. Ama bunun sonucunda da tabii ki Azerbaycan'ı yeni düşmanlar veya düşmanların asılları karşıladı. Avrupa ülkeleri artık direkt Azerbaycan'ı hedef alıyor, ambargo yaptırmaya ve ABD'den daha geniş ambargolar çıkarmaya çalışıyorlar. Ermeni lobisi de bu yönde hiç boş durmuyor. Ermenistan'a olan silah akımı ve silah sevkiyatı da tabii ki bilinen bir gerçek. Bildiğiniz üzere Azerbaycan'ın askeri alanda çok güçlü olması ve bu denge bozuldu diye tabii ki barın barın bağıran bir Macron var karşımızda. Yaklaşık 1,5 yıl önce bir TV programına çıkan Macron, Azerbaycan'a karşı Ermenistan yalnız bırakıldı. Rusya sözünü tutmadı. Ermenistan'da gelişmiş silahlar ve hazır ordular karşısında tabii ki yenildi. Bizim Ermenistan'ı desteklememiz lazım. Kaybedilen toprakları yeniden alınması lazım diye res çekmişti bir kere. Bütün bunlar olurken bildiğiniz üzere tabii ki yapılacak neler var. Bu yapılacak adımların başında Azerbaycan'ın zayıf noktalarını güçlendirmesi var. Azerbaycan her ne kadar hava savunma sistemi yönünden ek takviyeler gerçekleştirse de, bu takviyeler olsa da yapılacak daha çok bir şey var. Neler bunlar? Bir, deniz kuvvetleri güçlendirmesi. Hali hazırda bir tane savaş gemisi, o da gelişmiş değil. Hoş geldiniz Ulvi Bey, Ümit Bey, hoş geldiniz. Yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şunu belirtelim. Azerbaycan her ne kadar gelişmiş savaş uçaklarına sahip olmasa da, Azerbaycan her ne kadar deniz donanmasına sahip olmasa da yanında Türkiye'nin olmasının güvenini ve tabii ki o mutluluğunu yaşamakta. Ama ne var ki her şeyi ne yapmamız lazım? Önce tabii ki eksikleri tamamlamamız lazım. İkinci Karabağ Savaşı öncesi eksik neydi? SİHA, TB2 SİHA gibi hava gücü zayıf olan Azerbaycan'ın nokta atışları düşmanın tahkimatını, sevkiyatını ve tabii ki piyade birliklerini hedef alan bir ekipmana ihtiyacı vardı. Bunu sadece İsrail'den alınan Harop kamikazelerle geçiştirmesi mümkün değildi. Bunun üzerine Türkiye'den hızlı bir şekilde TB2 alım yoluna gittiler ve birçok ekip Türkiye'de yetişmeye başladı. Türkiye'de kurmay akıl anlamında kurmay askeri stratejiyi ve savaş konseptini tatbikatlar aracılığıyla Azerbaycan'a öğretti.
Terör deneyimi ve usta askerlerinin ve subaylarının verdiği eğitimle Azerbaycan'ın özel birlikleri ve kalifiye uzman birlikleri oluşuverdi. İkinci Karabağ Savaşı'nın verdiği acı bitmemiş ve bir an önce bu acıyı telafi etmek için 30 senedir sıkılan dişlerde artık hal kalmamış ve son Ermeni saldırıları ve Tovuz saldırısı Azerbaycan'ın harekete geçmesine artık neden olmuştu. Bu konuda tabii ki Azerbaycan halkının Bakü sokaklarını doldurması artık onların da nasıl güçlendiklerini anladığını bir kanıtı gibiydi. Ayrıca Paşinyan'ın Batı ile olan ilişkileri ve Azerbaycan'ın da bunu da değerlendirerek bir harekata girişmesi, Rusya'nın Hankendi'ye kadar olan bölge için kısıntılı ve belli alanlarda sınırlı bir desteğine yol açtı. Her ne kadar bu sınırlı destek oraya kadar rahatça al anlamına gelmemişti. Yani o alanlardaki savunma hatlarını geçmemiz lazımdı ve geçtik. Şimdi şuna geleceğim. Azerbaycan için şu anki tehdit Ermeni tehdidi olmaktan çıkmıştır. Artık kuklaya değil, kuklacıya bakmamız gerekiyor. Her ne kadar Ermenistan'daki yönetimden hoşnut olmayan bir Rusya bu anlamda Ukrayna ile meşgulken Karabağ'daki başarımıza çok fazla ses çıkarmasa da bunun tezahürünü, bunun düzeltmesini Ukrayna barışı sonrası yapmayı da kendisine tabii ki rehber edilmiştir. Ne yapmamız gerekiyor? Azerbaycan'ın zayıf noktaları olan donanmasını, deniz kıyısındaki savunmasal anlamdaki füze ve benzeri eksiklerini gidermemiz, deniz mayınlama ve deniz altından tabii ki yapacağı birçok adımı nasıl yapacak, ne gibi adımlar atacak, deniz tatbikatlarına başlamamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi Hazar Denizi'nde yapılan bir tatbikat Rusya hiç hoş karşılamayacağı aşikar. İran'ın da buradan rahatsız olacağını biliyoruz elbette. Ama bir taraftan da bağımsızlık var. Burada her şeyi nasıl alıştırdıysak, Karabağ'ı nasıl alıp alıştırdıysak, şimdi bundan sonraki süreçte de Hazar'da da yaptığımız başarılarla bunları taçlandıracağız. Azerbaycan'ın acil korvet, savaş gemisi, bunun yanında hücum botlar ve benzeri birçok silah sistemine ihtiyacı var. Kapan sistemi dediğimiz deniz mayınları ve daha birçok tabii ki demin de dediğim gibi sistemler ve torpido sistemleri Azerbaycan'ın olmalı. Hele hele ki Azerbaycan'a bir önerimiz var. Türkiye'nin ULAK ve birçok insansız deniz aracı var. Daha sonra kamikazesini üretecek olsak da, insansız denizaltı üretme yolunda olsak da, şu anda insansız deniz botları ve deniz araçları da Azerbaycan'ın denizdeki kuvvetine kuvvet katacak cinsten.
Fedakarlık olmadan, çalışmadan, belli başarılar için plan yapmadan bu başarıları elde edemeyiz. Tabii ki hep el birlikte güçlü bir şekilde Azerbaycan'ın tehditlere karşı güçlü olması ve sevincimizi kursağımızda bırakacak yeni şok saldırılara tabii ki duyarlı olmamız gerekir. Batı'nın Hazar'dan saldıran bir Rusya'ya pek ses çıkarmayacağını biliniz. Hem NATO hem Birleşmiş Milletler'in Rusya'nın Hazar'dan Azerbaycan'a saldırması veya Karabağ'da belli bir toprakları geri almak için yapacağı ağır saldırılar Batı'dan tepki göstermeyeceği bir durum ortaya çıkaracaktır. Bu sebeple Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın, özellikle Türkiye'nin hava savunma sistemi deneyimlerinden Azerbaycan'ın faydalanması lazım. Milyar dolarlar vererek İsrail'den aldığı birkaç hava savunma sistemi Azerbaycan'ı kurtaracak cinste değildir. Birkaç tane hava savunma sistemini çok yoğun füze saldırılarıyla tahrip etme güçlerini Ukrayna'da gördük. Bu sebeple sınırsız şekilde üretme imkanına sahip olan Türkiye'nin hava savunma sistemi tecrübesi ve ürettiği seri üretim araçlarından hızla Azerbaycan almalıdır. Azerbaycan'ın şu anda baktığımızda 15-20 arası Hisar O, 15-20 arası alçak irtifa hava savunma sistemleri Türkiye'den Hisar A ve benzeri sistemler, Sungur ve Siper sistemi de Türkiye'den 20 civarı alırsa topraklarını büyük ölçüde hava saldırılarından geçici anlamda korur. Niye geçici anlamda diyorum? En iyi savunma sistemi olsa da çok yönlü saldırılarda bu savunma sistemleri zarar görebiliyor. Sınırsız güvenlik sağlamıyorlar. Belli bir zaman o bölgede koruma sağlayabiliyor veya bazı saldırılarda sayıları azalabiliyor. Bu yüzden Türkiye'de üretim tesisi olduğu için Azerbaycan'ın bu imkanlardan faydalanması da çok mühim. Ayrıca Zengezur hatırlatması istiyorum. Hatırlatmasını yapmak istiyorum. Zengezur'u çok büyütmeyin, şöyle yapmayın, böyle yapmayın diyenler. Zengezur'la ilgili ilgimizi, Ermenistan'a baskımızı, bölge ve dünya ülkelerine bu gerçeği kabullendirmek için çalışmalarımızı devam ettirmeliyiz. Olası bir savaşta Azerbaycan'a hava savunma sistemi götüreceğiz. Nereden götüreceğiz? Söyleyin bana. Gürcistan'dan yasak koydu diyelim. Batı o yasağı yaptırır Gürcistan'a. Şimdi Gürcistan değil mi silahları şu anda yollayan Ermenistan'a, Gürcistan üzerinden Avrupa? Gürcistan'ın bize sınır kapattığını düşünün. İran zaten dünden kapatır. Ermenistan'dan da geçirmeyecek. Savaşarak mı geçeceksiniz? Havadan koridoru kapattı. Ne yapacaksınız? Bu yüzden ne yapıp edip buraya silahları sevkiyatı yapacak bir Zengezur'u da aynen Hazar güvenliğini kurmaktan daha önemli bir şekilde görmekteyim. Karadan bağlı olduğumuz Azerbaycan kendini çok daha güvenli hissedecektir. Karadan korumaya aldığımız ve savunmaya aldığımız Azerbaycan kendini çok daha güvenli hissedecektir. Zengezur bundan sonra Azerbaycan'ın geleceği için Türkiye'nin karadan ordusunu yollayabilmesi için çok hayati önemlidir. Karabağ'ı kurtarmıştır. Artık Minsk grubunun başındaki 3 ülkeyi Azerbaycan çok kızdırmıştır. Onların öfkeleri ve rövanş alma hevesleri artık zirvededir. Bu sebeple hazırlıklı olmak için zayıf noktaları güçlendirmek gerekir. Donanma da Azerbaycan'ın zayıf noktalarından birisidir. Bir korveti veya bir savaş gemisi ve ufak çaplı tekneleriyle Hazar'da Azerbaycan kendini koruyamaz. İyi niyet çabalarıyla veya Rusya'ya şimdiye kadar belki güvenen bir Azerbaycan, daha önceki yılları kastediyorum, Rusya hücum ettiği zaman ne yapacaktır? Bu sebeple başkentin Hazar kıyısında olması, Atmaca gibi, Barbaros kıyı hava savunma sistemleri gibi güçlü füzelerimizin olması, Pakistan gibi birçok ülkeye ve başka diğer ülkelere savaş gemisi, korvet yapmamız, bunun gibi deneyimler ele alındığında artık Azerbaycan'ımızın TB2'deki gibi Türkiye'nin savaş gemisi ve korvet yapımı için tezi yok bu gece, tezi yok sabah karar almalı ve hızlı şekilde Azerbaycan'da tersane kurulmalı ve çalışmalar başlatılmalıdır. Azerbaycan'ın donanma kurmama gibi Rusya'ya bir sözü mü vardır? Azerbaycan'ın denizde kuvvet toplama veya deniz gücünü güçlendirmesiyle ilgili Azerbaycan'ın Rusya'ya bir taahhüdü mü vardır? Bunlar tabii ki açığa çıkarılmalıdır. Aksi takdirde deniz gücünün bu kadar zayıf kalması kabullenemez. Bu kadar zenginliklere haiz olan bir Azerbaycan'ın o bölgede Hazar kıyılarında dünya kadar doğalgaz çıkaran, petrol çıkaran Azerbaycan'ın bu alanları asker anlamda çok korunaklı yapmaması, emaneten, vekaleten korunacağını düşünmesi de gerçekten çok üzücü ve kırıcı olacaktır. Azerbaycan'ımız bundan sonraki süreçte inşallah hem kazanımlarını koruyacak ve geleceğini artık güçlü bir şekilde kılacak olan bir durum ortaya çıkaracaktır. Evet, Ulvi zamanı. Sayın Ümit kardeşimiz, Sema kardeşimiz, Ulvi kardeşimiz, Eser kardeşimiz, Sayın Amir kardeşimiz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şunu söylemek istiyorum. Azerbaycan'ın geleceği, Azerbaycan'ın yeniden karanlık ve fakir ve işlerinin çok aksadığı, dış ülkelerden çok pahalı giyim ürünlerinin geldiği, çok markanın gelmediği ve gerçekten sıkıntı içinde bir ülke olmaktan kurtarmak istiyorsak, lütfen şu ilgimizi Zengezur'a yoğunlaştıralım. Gençlerimizin Avrupa'ya, dış güzellikleri ve zenginliklerin Azerbaycan'a çok daha rahat gelmesini istiyorsak, lütfen bu yolu açalım. Azerbaycan'da giyim çok pahalı. Dışarıdan kargo ve benzeri getirme ve araçlarla bu durum çok zorlaştırılıyor. Türkiye var ama Türkiye'nin bölgesinden sonra Gürcistan veya İran yolundan belli yollar çıkıyor. Bu yüzden Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın el ele vererek, Ermenistan'ı belli alanlarda sıkıştırarak, Avrupa'nın şu anda Orta Doğu ile ilgilenmesini fırsat bilerek yeni açılımlar oluşturmalıyız. Zengezur bizim için çok önemli. Fransa'nın agresif tutumunu minimize ederek, bölgede yeni stratejiler geliştirerek Zengezur'a bir şekilde demiryolu ve karayoluyla hakim olmalıyız.
Demiryolu çalışmaları son aşamada. Demiryolu geçecek deniyor. Türkiye tarafındaki hazır gibi. Azerbaycan'da ben yaptım diyor. Ermenistan tarafındakinin tamire ve ilgiye ihtiyacı var. Bunun için de tabii ki bu zamanı daraltmadan ya bu zamanı uzatmadan kısa zamanda bunu gerçekleştirmeliyiz. Evet, seslentimiz güzel. Türkiye Azerbaycan'a acil savaş gemisi yapmalı, Hazar güvenliğini sağlamalı başlıklı yayınımızın sonuna geldim. Çünkü duyarlı ve bu sese kulak veren ve farkındalık oluşturan bir durum oluşturmak bizlerin görevi. Evet değerli kardeşlerim, sorularınız varsa alayım, yoksa canlı yayını kapatacağım. Her birinize gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Güzel dilekleriniz ve destekleriniz için. İyi ki varsınız. Her daim kalbimdesiniz. Güzel dilekleriniz ve tabii ki söylemleriniz, yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Evet Sayın Seri hoş geldiniz. Tekrardan bütün kardeşlerime hoş geldin diyorum. Evet Ümit kardeşim, çıkıyorum. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum. Tüm dilekleriniz, istekleriniz ve tabii ki hayalleriniz gerçekleşsin diyorum. Bundan sonraki süreçte inşallah her şey çalışırsak, didinirsek, tedbir alırsak her şey çok daha güzel olsun diliyorum. Hayırlı günler, hoşça kalın, sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.